Angel isimli adanın bir sakini olan Knuckles the Echidna'nın kökeni aynı adı taşıyan antik kabileden gelir. Bu kabile adada bulunan Master Emerald veya başka bir deyişle ana zümrüdü korumakla yükümlüdür. Zamanla dostumuz kabilenin son temsilcisi olacak ve söz konusu zümrüdü koruma görevini tek başına üstlenecektir. Ana zümrüdü elde etmeye çalışan herkes Knuckles'ın düşmanıdır. Sonic evreninde zümrüdün önemi çok büyüktür. Hatta bu konuyu Sonic and Knuckles oyununda dahi görebiliriz. Zümrüt sayesinde havada duran ada, Eggman'in zümrüdü ele geçirmesiyle yere çakılır. En nihayetinde zümrüdü geri alıp ait olduğu yere teslim ettiğimizde ise yeniden göğe yükselir.